Kız bebek Sonic, ben buraya ağaç bile ektim. Vallahi çok güzel oldu.
Berca abla ne ağacı ya? Ağaç ekilir mi ya? Kocaman olacak çiçeklerimize böceklerimize engel olacak sonra.
Kız bebek Sonic konuşuyorsun, sesin var ama ben seni göremiyorum. Heh, şuradasın. Ya bunlar niye bu kadar uzamış? Şunları acaba şöyle kırsak mı ya? Bunlar bizim patateslerimizi görmemize engel oluyor. Arkadaşlar burada hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Biz bugün kız bebek Sonic'le böyle buraya tarım yaptık işte. <gasps> Ay yanlışlıkla bir şey kırdım. Neyse kız bebek Sonic'e çaktırmadan <laughs> şöyle bir tane ekeyim de.
Berca abla bak bak görüyorum he. Görüyorum seni ona göre ayağını denk al.
Tamam kız bebek Sonic. Böyle arkadaşlar burada patates ektik, kiraz miraz, çilek falan bir sürü şey ektik buralara böyle. Yani buraya tarla yaptık. Tarla satın aldık paramıza. Buradaki bir tane amca şöyle köylü bize tarla sattı. Ama arkadaşlar tapusunu alamadık yani. Ben anlamadım. Tapusuz tarla mı alınır ya? Neyse arkadaşlar böyle işte bir tane tarlamız var. Evde bakıyoruz, henüz ev alamadık ama çok güzel evimiz de olacak inşallah. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz nasıl? Hoş geldiniz tekrardan. Ben bugün çok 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 iyiyim. Çünkü arkadaşlar böyle aktivite yaptık kız bebek Sonic'te çok iyi geldi valla. Uyuyacak yerimiz yok ama kız bebek Sonic ne yapacağız?
Berca abla ya ben de bilmiyorum ki. Burada arkadaşlar nasıl bir ev alalım size? Nasıl bir evimiz olsun? Villa mı olsun? Müstakil mi olsun? Yoksa kocaman bahçeli bir ev mi olsun?
Ha, havayı gördün mü? Bir anda böyle sanki karardı. Gün battı. Allah Allah, hava çok değişik bugün ya.
Evet Berca abla baksana bir anda gece oldu resmen. Vallahi çok değişik sanki saatler şu gibi geçiyor gibi.
Evet kız bebek Sonic. Bu arada arkadaşlar tam 30.000 abone olacağız. 50.000 aboneye çok çok az kaldı. 50.000 abonede facecam'li video çekeceğimi söylemiştim sizlere de. Hadi bakalım lütfen bir sürü bir sürü abone olun. Bekliyorum abone olmanızı. Hadi kız bebek Sonic de yatak koymuş. Şöyle yatalım arkadaşlar. Bir an önce 50.000 olalım da. İnşallah videolarımız böyle bir sürü facecam'li olur arkadaşlar. Köylü git başımdan ya. Ha? Ne oluyor ya? Ne oluyor? İmdat! İmdat, kimse yok mu? Asılı kaldım. Karnım acıyor. İmdat! Rüya bu. Rüya olmalı bu. Rüya, gözlerimi kapamalıyım. Kapa gözlerini Berca, kapa kapa. Uyuyorsun. Hiçbir şey yok. Uyuyorsun. Hadi. Hadi. Uyuyamıyorum ya. Şu zinciri çıkarın ya. Beni neye bağladınız? Çıkarın bunu, ben size ne yaptım? Her yerde Berca ekseler. İmdat! Canım acıyor, yardım edin.
Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Anana. Ben ne oluyor ya? Rüya mı? Rüyada mıyım ben? Ne oluyor? Alo kimse yok mu? Rüya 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 olmalı bu. Allah Allah ne oluyor ya? Allah Allah. Ya kimse yok mu? Ben buraya nasıl geldim? Berca abla sen mi yaptın bunu? Ha Berca ablanın bağırma sesini duydum sanki. Allah Allah, Berca ablanın bağırma sesi geliyor sanki. Of ya, ne oluyor la? En iyisi gideyim ben bir şuradan çıkayım. İnşallah rüyadır bu. Rüyadır mı arkadaşlar? Sizler de buradasınız ya. Rüya olduğunu söyleyin. Vallahi arkadaşlar ben bunun rüya olduğuna inanıyorum. Berca abla yok yanımda. Çok değişik bir yerde uyandım. Arkadaşlar benim kameram nerede? Kamerayı çekmeliyim bunu. Arkadaşlar beni izliyor mu acaba? Hey hey, kamerayı çekmeliyim. Hey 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 hey. Burası piramit. Korkunç komşunun piramidi burası. Eyvah, kamerayı şöyle koyayım. Evet. Arkadaşlar şöyle koyayım kamerayı. Of, heh, tamamdır. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz sizler. Öncelikle Berca abla ile birlikte uyuyoruz dışarıda ve bir anda bir uyandım. Piramitteyim, korkunç komşunun piramidindeyim. Ne oldu bilmiyorum, her şey gelişmemiş bir şekilde. Arkadaşlar lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Abone ve like de olun lütfen. Ay, like atın, like atın. Berca abla öyle diyordu. Allah'ım aşağı düştüm. Tekrar çıkıyorum. Geliyorum arkadaşlar hemencik şişeye doğru. Şöyle hoppala hoppala cumbala cumbala hoppala cumbala. Evet arkadaşlar geldim. Şimdilik şöyle Berca abla yanımda yok. Bir anda bir uyandım. Piramitteyim, bir önceki videolardaki yerdeyim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Şimdi buradan dışarı çıkacağım ve <laughs> oh, çok yoruldum arkadaşlar. Gidiyorum buradan şimdi. Hoppala cumbala hoppala cumbala. Arkadaşlar sizler de etrafı izleyebilirsiniz. Hoppala cumbala hoppala cumbala. Buradan da böyle, buradan da böyle. Hadi bakalım Berca abla. Berca abla var ya sen. Sen var ya sen. Eğer sen yaptıysan bunu. Vallahi hakkımı helal etmiyorum sana. Hoppala cumbala hoppala cumbala. İnşallah Berca ablaya bir şey olmamıştır. Hoppala ana. Gerçekten korkunç komşunun yeri burası. Berca abla, Berca abla neredesin? Berca abla sen şu taraflardan geliyor arkadaşlar. Şöyle şu taraflara doğru geliyoruz şöyle. Etrafı izleyebilirsiniz. Drone'umla birlikte hoppala cumbala hoppala cumbala. Berca ablanın sesi buradan geliyor. Aha şöyle gideceğim bakalım. Hoppala cumbala. Böyle gideceğiz. Hoppala. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan kaydımıza başlıyoruz. Arkadaşlar ben buraya kadar kaydım. Aşağıda Berca ablanın bağlı sesi var. Hemencik aşağı ineceğim arkadaşlar. Berca ablam büyük ihtimalle aşağıda. Hoppala cumbala şöyle iniyoruz arkadaşlar. Hoppala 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 hoppala. Anam bu ne böyle? Berca abla, Berca abla iyi misin? Ana Berca ablayı açmışlar. Bu ne oğlum böyle? Siz kimsiniz de Berca ablam bunu yapar size? Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım sana da al. Siz şimdi göreceksiniz. Berca ablamı siz buraya kaparsınız ha. Al bakayım. Berca abla, Berca abla iyi misin?
Kız bebek Sonic hiç iyi değilim. Kurtar beni buradan. Sırtım çok ağrıyor. Oh, oh, çok teşekkür ederim kız bebek Sonic. Çabuk koş koş, çıkmamız lazım buradan. Bunlar bize saldıracak. Bir an önce kaçmamız lazım buradan.
Tamam Berca abla kucağıma aldım seni. Burayı böyle patlatacağım. Patladı patladı çıkacağım. Hoppala hoppala. Berca abla şu kapıdan çıkmamız lazım sanırsam. Şöyle geçelim bakalım. Yoksa hop bunu da patlattım. Tamam diye kapıyı da kapayım Berca abla. Hoppala. Anam burası parkur Berca abla.
Bundan sonra iş sende. Seni yere bırakıyorum. O ne be öyle? Ono no.
Oh be, sonunda kız bebek Sonic, valla ellerin dert görmesin, çok çok teşekkür ederim. Vay be, çok akıllısın valla. Of canım çok gitti. Bunlar niye bu kadar çok vuruyor? Vay be.
Rica ederim Beyci ablam. Ne demek sen? Her şeyi yapayım senin için. Hoppala hoppala buraya da şu atalım böyle. Tam da Beyci abla gel bakalım. Ayakların sıcağı değil misin? Dikkat et, çok sıcak hala buraya. Buraya da öf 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 öf. Arkadaşlar size de lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayın. Ben Beyci abla her şeyi video kaydına aldım. Arkadaşlar gördü büyük ihtimalle. Görmedilerse onlara paylaşacağım videomu. Siz göreceksiniz var ya. O Berca Excel'leri göstereceğim ben günlerini, tamam mı Beyci abla?
Tamam tamam, boş ver kız bebek Sonic şimdi onları. Bir an önce buradan çıkmamız lazım. Sen nasıl ölmüyorsun? <laughs> Kız bebek Sonic nasıl çarptın öyle lazeri? Arkadaşlar şöyle geçeceğim. Şunu kırmam lazım yoksa çok canımı götürecek. Kırıl kırıl. Oh tamamdır. Şöyle geçeceğim geçeceğim. Hoppala tamamdır. Kız bebek Sonic neredesin, geldin mi?
Geldim Beyci abla, koş koş koş. Hadi bakalım burayı da patlattım böyle. Hoppala hoppala Beyci abla, dur şunları da şurada dökeyim şöyle. Hoppala tamam değil. Tamam Beyci abla ilerle bakalım.
Ha? Şurada bir şey yazıyor kız bebek Sonic, görüyor musun?
Ona o ne Beyci abla?
Bak bak bak. Bir dakika, duvarın içine girin. Kız bebek Sonic nereye girdin?
Beyci abla. Oo.
Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic ne oluyor? Tövbe tövbe. <gasps> Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic iyi misin? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Ya ne oldu ya? Aşağı mı düştün sen? Ses soluğu çıkmıyor. Ha, ne oluyor? Allah'ım tövbe bismillah. Ay tövbe tövbe. Ne oluyor ya? <gasps> Baştan beri sen yapıyordun demek ki. Vay vay vay. Sen var ya sen penceredeki adam. Arkadaşlar baştan beri penceredeki adam yapıyormuş. Eyvah patlayacağım. Hayır hayır hayır. Oh, tamam ölmedim. Sen var ya sen göreceksin. Hayır bomba bomba mermi falan atıyor arkadaşlar. Ben ne yapacağım buna? Kız bebek Sonic de kendine gelmiyor. Kız bebek Sonic uyan ya. Lütfen uyan kız bebek Sonic ya. Benim tek dostum sensin. <laughs> Git başımızdan git. Ya baksana ya, çok değişik sesler çıkarıyor. Kız bebek Sonic uyan, şunun içinden geçelim. Gebertelim şunu, bayıltalım. Ölsün gitsin ya. Bak ya bak ya. Kız bebek Sonic kalk, kız bebek Sonic. Ne yapacağım ben bunu arkadaşlar, yorumlarda yazar mısınız? Bunu nasıl öldürebilirim? Hiçbir şeyim de yok ki. Hayır öleceğim, hayır hayır hayır. Git. Oh, ah, boğulacağım. <coughs> Bu ne ya böyle? Her yer sis oldu. <coughs> Oh, oh.
Beyci abla. Ne oluyor Beyci abla?
Kız bebek Sonic sonunda uyandın ya. 2 saattir niye uyan diyorum da uyanmıyorsun.
Beyci abla bu benim kafama bir şey attı. Aşağı uçtum ben bir anda. Böyle tutunmuştum duvara. Ondan Şöyle bir anda kafama bir şey attı düştüm.
Kız bebek sonic tamam. Biz onu ne yapacağız? Ha? Yok oldu ya. Baksana yok oldu ya. Nasıl yok olur ya? Ben şimdi ona göstereceğim. Şuradan bir çıkayım, o görecek kız bebek sonic. Çabuk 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 merdiven yap kız bebek sonic.
Yapıyorum Berca abla, yapıyorum. <coughs> Amma da şiş attın Berca abla, şiş niye attın?
Ben atmadım kız bebek sonic. O attı o. Penceredeki adam attı bütün sisleri.
Berca abla ben ona göstermez miyim şimdi? Al bakayım sen. He, al bakayım sen de duvacık. Al bakalım. Şimdi Berca abla var ya o görecek gününü.
Göstereceğiz ona gününü kız bebek sonic. Nerede o? Bakayım bir de kamera kaydını aldı. Sen var ya sen göreceksin penceredeki adam. Geç kız bebek sonic, çabuk çabuk. Çabuk çıkmamız lazım buradan. <laughs> TNT'ler mi kaldı bir tek?
Evet Berca abla TNT'ler kaldı bir tek. Şimdi bunu bir patlatacağım. Zor ses çıkartacak. Ben üşümüyorum. Zor sesini buradan çıkarıyor Berca abla.
Allah Allah, öyle mi oluyor? Pek inandırıcı gelmedi ama kız bebek sonic. <gasps> Bulacağız, çabuk çık. Çabuk, of of çıkamıyorum. Oh, nasıl çıkacağım buradan? Oh tamamdır. Hadi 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 hadi. Çık kız bebek sonic. Gösterelim ona gününü. Çık bakalım. Burada mı kız bebek sonic?
Berca abla ya kaçmış ya kaçmış ya. Biliyordum vallahi biliyordum ya. Kim bilir nereye gitti bu ya. Patlatayım da şuraya. Buranın içindeyse görsün o gününü.
Patlat kız bebek sonic. Oh olsun ona. Arkadaşlar sizler de izlediniz. Valla kız bebek sonic video kayıtlarında <laughs> kız bebek sonic video kayıtlarını da atar arkadaşlar. Onları da yayınlarız. Siz de görürsünüz kim haklı kim haksız. Valla penceredeki adam kaçırdı galiba beni. Bir sürü berca exe vardı orada. <laughs> Kız bebek sonic bu osuruk sesi çok komik vallahi, zor ses.
Vallahi Berca abla baksana. Pırrrt, zort, pırrrt.
Hadi bakalım arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Facecam'li video gelecek arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Ve bay bay.